İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 6 Haziran Pazartesi maçlarını değerlendireceğiz. Aslında çok az maç aldık ama hiç olmazsa böyle arayı açmayalım diyoruz ya. Pazartesi maçlarına her zaman böyle kısacık değiniyorduk zaten. Yine kısa bir video olacak. Yine kuponumuz olacak bir tane güzel. Bunu da Özge ile ortak yapmayı planlıyoruz hatta. Hem Özge'nin hem benim aynı seçimlerimiz olursa. Çünkü daha öncesinde Özge ile konuşmuyoruz. Sen ne dedin, ben ne dedim, böyle alalım diye program yapmıyoruz. Doğaçlama şekilde sürdürüyoruz programlarımızı. Bakalım ortak bir kuponumuz çıkabilecek mi? Özge hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Çıkar mı bir tane ortak kupon acaba?
Çıkar tabii, her zaman ne zaman istersen.
Hadi bakalım neler yaptık hafta sonu, aslında tatlı geçirdik ama mesela cumartesi akşamından pek memnun değildik doğrusunu söylemek gerekirse.
Sanırım takımlara çok iyimser yaklaşıyoruz.
Evet.
Futbol oynayabileceklerini düşünüyoruz.
Evet.
Ama öyle olmuyor.
Yani mesela bir İngiltere maçı izliyoruz. İngiltere'yi ben hiç bu kadar kötü görmedim diyebilirim. Hani zaten skorum 2-0 falandı. Böyle uçmadık, 3.5 4.5'lar demedik ama gerçekten bu kadar da olmaması lazım. Yani gerçi şöyle de bir durum var. Maçı açtım daha bizim WhatsApp grubunda şey dedim. Bilmesem kırmızılar İngiltere diyeceğim dedim. Hakikaten Macaristan çok daha güzel oynadı. Akşam bir İtalya-Almanya maçı izledik. Almanya gerçekten ilk yarıda daha iyiydi diyebiliriz. Hatta ilk golü de Almanya atar vermiştik. Orada bir yanılgımız oldu. Ama golden bir dakika sonra Almanya yine cevabını verdi. Yani istersem atarım şeklinde oynayan bir Almanya golü bulamadı. İşin sonunda da 1-1 bitti. Gündüz Finlandiya maçı güzeldi. 1-1 skorum vardı zaten. Maçtan önce de söylemiştim. 1-1 veya iyi ihtimal Bosna Hersek 2-1 yenebilir demiştim. Oradan da 2-3 golümüzü aldık çıktık ama ortalama video geçirdiğimizi düşünüyorum ben. Sen ne dersin?
Haklısın ama bir de ilk maçlar. Şimdi biz takımları en son iddialı bir turnuvada izlediğimiz için direkt oraya referans alıyoruz Dünya Kupası ama tabii Uluslar Ligi'nin futbolcuların gözünde o derece bir değeri olmadığını da görmüş olduk ilk maçlarda.
Evet. Tabii yani bir kısa sözünü böldüm, kusura bakma. Uluslar Ligi bence ne demek biliyor musun?
Rica ederim.
Biz zaten senelerdir bu yaz zamanlarında hazırlık maçları izlerdik. Bu hazırlık maçlarını resmiyete döndürüp işin sonunda da işte birinciye Euro 2024 artık katılım şansı veriyor yani UEFA. Bunun başka bir açıklaması yok aslında.
Biz de şimdi ikinci, üçüncü maçlarda bugün değineceğimiz gibi daha tecrübeli olacağız.
Hı hı.
Bunun bilincinde yaklaşacağız, öyle düşünüyorum.
Hadi bakalım, kısa tutacağız dedik. O zaman başlıyorum. Avusturya Danimarka diyelim.
Son dünya şampiyonu Fransa karşısında gerçekten harika bir geri dönüşe imza attı Danimarka.
Cornelius diyelim, bir de altını çizelim yani.
Evet, onu not ettim abi. 2 gol de Cornelius'tan geldi.
Evet.
Çok güzel gollerdi. Ama şu da var abi, biraz yanıltmasın maçı izlemeyenleri. 51. dakikada Fransa golü geldi.
Evet.
O dakikaya kadar ben Danimarka'yı hiç beğenmedim.
Ama ondan sonra WhatsApp grubunda farkındaysan 5.25 orandan maçın geri kalanını Danimarka kazanır verdim.
Evet abi, yani o golü yedikten sonra hani o Almanya demin verdiğin örnek de geçerli.
Evet.
Golü yedikten sonra bir uyanma yaşadı Danimarka.
Doğru.
Ama tabii Fransa karşısında 51'den sonra 2 golü bulmak da büyük bir meziyet.
Tabii ki.
Ben Avusturya maçını 90 dakika izledim abi Hırvatistan'la.
Evet.
Aslında ilk yarı her an golü yiyebilecek bir Avusturya vardı.
Evet.
Hırvatistan Rakibini çok cesaretlendirdi. Avusturya'da güzel goller buldu. Seninle video çektiğimiz ilk andan beri hiç vermediğim bir seçenek vereceğim.
Buyursunlar.
İlk yarı 1 ya da 2 diyorum. 1.50'de oranı var.
İlk yarı 1 ya da 2 diyorsun. Yani ilk yarıda beraberlik çıkmayacak diyorsun.
Evet, ben ilk yarıyı bu iki cesaretli açık oynayan takımdan birinin kazanacağını düşünüyorum.
Hadi bakalım. Ben de karşılıklı gol var diyeceğim. Umarım ilk yarıda bir tanesi, ikinci yarıda bir tanesi tamamlar diyelim o zaman. Bu arada ben Avusturya'da gerçekten bir Rangnick etkisi de gördüm. Yani Rangnick geldikten sonra demek ki başka bir futbol oynanacak. Aslında kadronun güzel olduğunu zaten söylemiştim. Yine Arnautovic'e örnek vermiştim ki perdeyi de zaten o maçta o açtı. Yani güzel bir kadro, güzel bir oluşum var elinde Avusturya milli takımının.
Evet.
Bakalım Rangnick neler yapacak. Ben de karşılıklı gol aldım 1.67 orandan. Bir de risklisini söyleyeceğim yalnız. Danimarka'nın ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu bir daha gördük. Deplasman 1.5 üstü. Bunun da oranı 2.23. İsteyenler bunu da tekten değerlendirebilirler diyelim. Burada senin bir skor tercihin var mı?
Yok abi, skor tercihim Hırvatistan maçında var.
Peki o zaman şöyle yapalım. Hadi Hırvatistan Fransa diyelim. Skoru da önce dostlarımıza soralım. Skoru bilen yine bir kişiye katıl VIP üyeliği verelim o zaman. Bir ay boyunca ağırlayalım. Bu arada Belçika maçının skorunu bilen yok aramızda. Aynı zamanda <laughs> İngiltere maçının skorunu bilen yoktu. Yani o kadar zor bitti o maçlarda gerçekten. Hani kimse Hollanda'nın öyle farklı yenebileceğini tahmin etmemiştir. Ki Belçika bence ilk yarıda daha iyiydi ama üstünde durmayalım çok fazla. Bu maçın skorunu sizlere soruyoruz. Yorumlara muhakkak yazın. Çok fazla bilen olursa çekiliş yapacağız. Bu arada Avusturya Danimarka maçında da yine korner tercihimiz olacak. Onu da söyleyelim Özge.
Korner demişken o zaman WhatsApp'tan bahsedelim abi.
Ondan da çok kısa. Zaten kısa bir video olacak. WhatsApp'ta da yine sürekli olarak kuponlarımız, ana kuponlarımız, maçlara korner açılırsa korner kuponlarımız oluyor. Cumartesi akşamı bir tek yanıldık. Haricen hafta boyunca neredeyse aralıksız kazandık. Bütün kuponlarımız geldi. Canlılarımız iyi gidiyor orada da. Yine NBA, yine bu akşam maç var. NBA tahminimizi vereceğiz. Teniste Roland Garros'ta sadece bir gün yanıldık. O da Zverev maçının ertelendiği gün bir tane daha karşılaşmamız vardı. O karşılaşmada yanıldık maalesef. Ama haricen hem teklilerimiz hem de kupon halinde olan tenislerimiz de geliyor. Sen voleybolda bayağı iyi gidiyorsun. Başarılı gidiyoruz orada.
Evet.
Gelmek isteyenler de alternatiftahminler@gmail.com adresinden veya Alternatif Tahminler Instagram sayfamızdan. O da şurada bir yerde çıkıyordur şu anda. Bizlere yazabilirler diyelim. Kısa tuttum bu sefer WhatsApp'ı çünkü video kısa olacak. Yani reklamla video geçirdik olmasın. Buyursunlar Özge Hanım. Hırvatistan Fransa.
Abi özellikle defansta çok çok ağır bir Hırvatistan izledim ben Avusturya karşısında. Ben şey hissettim maçta, sanki defans hattına gelen topu biz nasılsa alacağız. Önceden bunu biliyorlarmış gibi o rahatlıkla yürüyerek defans yaptılar. Öyle söyleyeyim, ben çok şaşırdım izlerken.
Evet.
Bu şekilde oynarlarsa Fransa bunu çok çok ağır bir şekilde cezalandıracaktır.
Onda da ben şüpheliyim. Şöyle bir şey gördük çünkü Fransa'da ilk golü bulana kadar oynuyor. Ondan sonra geriye yaslanıyor veya top çevirmeye başlıyor. Sürekli paslar izliyoruz. Bu paslarda da en son işin zarar edebileceğini Danimarka karşısında çok net gördüler bence.
Evet, belki bu Maçta işte o Danimarka maçından dolayı ikinci golü aramaya gidebilirler diye düşündüm abi ben.
Tabii ki olabilir.
İlk maçlar sonunda abi defansta sol ve sağ hatlarda en çok pozisyon hatası yapan takım Hırvatistan oldu.
Evet ya doğal olarak zaten skor da belli.
Bütün takımlar totalinde, evet. Isı haritalarına göre de kanat organizasyonda en çok kullanan takım da Fransa.
Bu arada çoğu maçta 2-3 gol bitti Özge. O da enteresan.
Evet ve oranları da güzel 2-3 gollerin birkaç tanesini biz de yakaladık.
Evet. Evet.
Romanya maçı, Finlandiya maçı gibi.
Tabii tabii.
Abi ben sanırım senin tersine söyleyeceğim, konuştuklarından anladım. Ben bu sefer Fransa'nın 1.5 üstünü ilk maçında yanıldım. Bu sefer alacağımızı düşünüyorum.
Peki ben 2-3 gol diyeceğim buna. 1.83'te oranı var. 2-0 Fransa bekliyorum ben de. Benim skorum da bu olsun. Skoru sizlerden de bekliyoruz diyelim. Son maça geçiyorum o zaman.
Geçelim abiciğim.
İzlanda Arnavutluk. Aslında çok da değerlendirmek istemedim bu karşılaşmayı ama en güzel kaçış oranı bunun 2-3 gol olacaktır diye düşünüyorum. Yine aklımdaki skoru sorarsan 2-0 İzlanda bekliyorum ama tabii çok fazla ayrıntılarına giremeyeceğim. Çünkü özetlerini izleyebildim sadece.
Abi ben İzlanda'nın İsrail'le maçını 90 dakika izledim.
Evet.
Hemen aklıma şey geldi. O Selçuk'un çatala 90'a taktığı frikikten golüyle bir kazandığımız İzlanda maçı vardı.
Evet.
O zamanki İzlanda'dan hiç eser yok. Bunu fark ettim maçta.
Yok. Evet.
2-1 öne geçtiler ama çok yoğun bir İsrail baskısı vardı ki 84'te de golü buldu. 2-2 bitti maç.
Evet.
Daha farklı bir İsrail galibiyeti de izleyebilirdik.
Onu da WhatsApp grubumuzda bu arada İsrail 1.5 üstü olarak da verdik. İlk yarı ilk golü İsrail atar da verdik yani.
Evet, o da zordu gerçekten.
Evet.
Abi turnuvada Rusya'nın yer almamasından dolayı Arnavutluk geçen haftayı boş geçti. Bu ilk maçı olacak.
Evet. Aynen.
Arnavutluk dirençli bir takım abi. Yine golü yiyene kadar Macaristan'da söylediğimiz gibi mutlaka skoru tutup sonradan kontra arayacaktır.
Evet.
Gerçekten bunu da çok iyi yapan dirençli bir takım.
Doğru.
Karşılarında da bu direnci kolay kolay kıramayacak bir İzlanda var bence. Ben ikinci yarı daha çok gole gittim. 1.93'te oranı var.
Peki saygı duyuyorum. Buna da benim 2-3 gol tercihim var. 1.84'te bunun oranı var. O zaman beraber kupon yapamayacağız galiba Özge.
Yapalım abi. İzlanda Arnavutluk 2-3 golde ben de varım.
Oldu tamam, onu sen aldıysan o zaman ben de senin bu Fransa 1.5 üstüne kayabilirim. Zaten 2-3 gol veriyorum maça. İkisini de Fransa'dan bekliyorum açıkçası zaten.
Evet.
O zaman mantıklı hale geliyor. O zaman buradan 2-3 gol aldık. 1.84 yanına da Fransa deplasman 1.5 üstü, onun oranı kaçtı?
1.90.
1.90'da bunu aldık. İkisi herhalde 3.5 oran eder mi Özge?
Evet abi 3.49 3.50 <laughs> öyle bir oran yapıyor.
Güzel. 3.50 oran diyelim o zaman, yuvarlak hesap. 3.50 oranla şöyle iki maçlı isteyenler hadi son bir tane daha birleştirmek isterse benim tarafım karşılıklı gol var olacak 1.67'den Avusturya maçında. 3 maçı da kombine edebilir. Neden olmasın? Sonuç itibariyle bu maçlara az bastığımızı söyledik. Zaten WhatsApp grubumuzda da söylüyoruz.
Şunu da belirtmek istiyorum abi.
Tabii.
Biraz az maç verebiliyoruz. Maçlar azaldı ama şunu göz önünde bulundurmak lazım.
Evet.
Şimdi çok maçta yanılma payımız daha çok oluyor. Her maç bir risk çünkü.
Tabii ki.
Ama çok çok iyi gidiyoruz. Az maç olunca ekstra ekstra dikkat ediyoruz. Yüzdeye vurduğumuzda gerçekten çok başarılıyız. Günde bir ya da iki kere yanıldığımız oluyor.
Evet.
Yaklaşık bir haftadır öyle söyleyeyim.
Evet. O zaman bitirelim Özgeciğim.
Bitirelim abicim.
Hadi bakalım bitirdik. Kısacık bir video oldu dostlar. Yine maksat arayı açmayalım diyoruz. Beğenilerinizi yaparsanız iyi olur. Çok seviniriz. Yapmazsanız da tabii ki canınız sağ olsun.
Yine 3 tane maç var zaten. Bunun nesini beğeneyim deseniz eyvallah der geçeriz, öyle bir pozisyondayız. Ama yine maksat dediğimiz gibi arayı açmıyoruz diyorum ve Alternatif Tahminler ve İddiada Kazananlar Kulübü ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere yine de kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Özgeciğim sana da çok teşekkür ederim. Yardımcı oldun bana yine.
Ay ne demek abi, ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğin için çok sağ ol.
Eyvallah. O zaman sloganımız aynı. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.